Hadi başlat. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bloğun içinde ne var onu öğreneceğiz. Ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Buldum.
Hadi Ahmet biraz ağaç keselim, hadi hayatta kalma oynayalım.
Hadi.
Evet Ahmet, bayağı ağaç kastık. Ee, gördüğün gibi bayağı taş, tahta malzemeler yaptık. Evet şimdi biraz da maden... Aa Ahmet şuraya bak, burada bir köy var. Hadi gidip köyü yağmalayalım.
Aa.
Aa Ahmet şuraya bak. Görüyor musun? Bak burada bir şey var, o ne?
Yemek.
<laughs> Yemek mi? Hayda. <laughs> İnsan mı yiyeceğiz? <laughs> Tamam neyse hadi gidelim bakalım bu bizden ne istiyormuş. Aa bu bir mühendis. Ne diyor? Hey merhaba, yardımın lazım. Ben bir mühendisim. Bu da benim en sonki icadım. Bununla bütün blokların verilerini topluyorum. İşim neredeyse bitti. Ama eksik olan birkaç veri kaldı. Acaba onları benim için toplar mısın? Tek yapman gereken eksik olan bloklarını bulmak ve onları sağa tıklamak seni o blokların içine ışınlayacak. Veriyi toplayınca geri çıkabileceksin. Yardımı karşılığında blokların içindeki güçler senin olabilir. Sana kolay gelsin. Eyvallah canım, eyvallah. Bu neymiş? Bakayım. Blok veri toplayıcısı. Oy. Bu ne? Evet yazıları okuyamıyorum. He. Blok veri toplayıcısı. Görevlerin. Çimen bloğun içine gir.
Hmm.
Ee, ya, yaprak bloğunun içine gir. Obsidyen bloğunun içine gir. Su bloğunun içine gir. Katman kayası bloğunun içine gir. Bir bloğun içine girmek için o bloğa sağ tıklayarak, e, bakarak sağ tıkla. <laughs> Sağ tıklayarak bak. <laughs> Bloğun içine çıkmak için ise ona ikinci defa sağ tıkla. Anladın mı?
Katman kayasını nereden bulacağız?
Yerin altında var.
Anladım ama bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bu adam sana çok benziyor.
Oha lan, yok, imkanı yok. Dur bakayım. Bu arada bir şey fark ettim de bütün karakterler bence birbirine benziyor. Baksana, bunun gözleri kahverengi ve saçları da kahverengi. Oha.
Bence bunu anime kız yapalım.
Oha dur ne? Dur bakayım. Oha bir de bir şey değil mi? Yaparım ha. Yaparım lan, istiyor mu? <laughs> Oha tamam hadi bakalım, bunu bir anime kızına çevirelim. Tamamdır.
Bir. Aa, çok iyi olmuş.
Evet Ahmet bitti. Nasıl? Nasıl ama?
Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş.
Evet yetenek akıyor, yetenek. Artık bir anime. Evet. Neyse hadi görevlerimize bakalım.
Evet.
Hadi bakalım abi, önce bir şu karın acıklığını bir giderelim. Şuradan biraz gidip yemek toplayalım.
Yoksa adamı yiyeceğim.
Yoksa atamayacağız sanırım. <laughs> Artık bir anime kızı. Evet ilk bloğun içine girelim o zaman. Çimen bloğu. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi girelim. Çimen bloğu. Bütün yaratıkları öldür. E, yaratık mı? Allah.
Aa!
Allah. Eh, toprak yaratıkları. Toprak yaratıkları.
Vuramıyorum.
Aa!
Vuramıyorum.
Aa! Aa! Beni araya sıkıştırdılar. Geber. Geber. Bu bir yer. E, şş. Allah. Allah arkadan daha, daha çok geliyor. Ben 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 <laughs> ben de vuramıyorum. Ahmet kaç.
Vuramıyorum.
Kuleye çık, kuleye çık. Kuleye çık. <laughs> Kuleye çık. Tamam buraya gelemezler. Tamam artık gelemezler. Buraya buraya. Buraya buraya. Arana geliyor.
Lan geliyor.
Ah! <laughs>
Ölüyor.
<laughs> Ben de. Creeper var. <laughs> Tamam ölüyor ölüyor ölüyor. Creeper geliyor. <laughs> Creeper geliyor. Geber. Allah. Aa! Öleceğim. Tamam yok vurdum. Ay bence şuna ulaşmamız gerekiyordur. Şunu alalım.
Dur bir dakika.
Hadi. Hadi hadi hadi. Aa! <laughs> Beni ne yaşattın? Aldım. Tamam aldım. Sen de aldın mı?
Aldım.
Hadi buradan kaçalım. Ah! Bu ne zahmetti be.
Bu ne? Çimen bloğu gücü.
Çimen bloğu gücü. Aa ne yaptın lan sen öyle? Çimen bloğu gücü. Eline aldığında altındaki çimen bloğu koyar. Oha. Hop hop hop.
Oha.
Çok iyi lan.
Oha! Oha!
Oha artık çimenden yol yapabiliyoruz. Evet. İkinci şeyimiz ne? Hemen bakalım ikincisine. Yaprağın içine gir. Evet yaprağın içine gireceğiz şimdi. Yapraklar nerede? Orada.
Yaprak.
Her, her yer yaprak zaten. <laughs> Ah.
<laughs>
Şu ağaçlığımı bir doldurayım, bir canım fullensin. Hadi yaprak bloğun içine girelim. Evet. <laughs> Ha. Parkuru tamamla. Evet hadi bakalım. Şimdi parkuru tamamla. Bu ne lan? Oha. Oha mekan çok iyi lan. E, ilk başta kim tamamlarsa kazanır diyecektim. Sen başladın bile.
Bitti. Ha dur, checkpoint almayı unutmuşum. Aldım.
Evet başarıyorsun. Başarıyorsun hadi. <laughs>
<laughs> Evet.
Bu ne? Yaprak bloğu. Sağ tıklayınca hava atarsın. Öf be öf hava atacağız ha. Ben sana çok havalı bir insandım. Bununla birlikte artık daha havalı bir insan oluyorum. Sağ tıklayalım. Oy havaya bak. Şimdi Allah. İyiyim. <laughs> Hadi çıkalım buradan.
<laughs>
Çok havalıyız man. Tamam havayla insanları öldürdüğümüze göre sıradaki itemimize geçelim. Sıradaki item ne? Obsidian. E, obsidian nereden bulacağız lan?
Opsi Oha, biz nereden bulacağız?
Hemen bir demirci şeylerini...
Aa dur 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 buldum.
Ne oldu lan?
Aynen demirci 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 demirci.
Hemen bir lootlayalım bunları bakalım, lootlayalım. Demir memir ne bir şey bulursak.
Demirci de lav da var.
Aa evet o da var. Tamam kova kova. Şimdi kova lazım. Aa elmas.
Sana pantolon vereyim mi?
Aa ver. Hadi ben de sana elmas vereyim ha.
Ah.
Bir tane elmas işime yaramazdı zaten. Hadi tamam. Aa bir tane daha demirci var. Ne çıktı? Hiç kova yok mu lan cidden? E, ne çıktı onun içinden?
Kova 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 çıktı bir tane.
Kova da mı buldun? Heh ver bakayım.
Evet. Şansımıza.
Geldik koydum. Tamam kolaydı.
Obsidian. Çok şanslıyız.
Obsidian. Çok şanslıyız. Hadi girelim. Hadi girelim. Hazır mısın? Hadi buna da sana sağ tıkla. Obsidian. Doğru kapıyı bul. Bu ne lan? Oo. Aa bu ne? Tamam işte sandık burada. Hadi kıralım. Neyse hile yapmayalım. Tamam. Doğru kapıyı bulacağız. Hangi kapı sence aga? Seç birini. Üf bu ne? Vay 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 odalar çok güzel ha. Ee, şalter mi? İndir, indiriyorum şalteri o zaman. Hazır mısın?
İndir.
Ya da sen indir. Tamam. Bas. Bu kapıyı sen seçtin. Allah. Ne oluyor lan? <gasps> Aa lan lav geliyor. Lav geliyor.
Ah, ah, çık, ah, ah.
Lav geliyor. Lav geliyor. Kapıyı kas. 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 Kas şunu. Kas şunu. Ay.
Lav geliyor.
Geliyor. <laughs> Ölme. Ölme. Blok. Aa blok.
Aa!
Blok var. Blok var. Ya blok var. Ay. <laughs> Aa, çıkacak.
Aa!
Çıkacak. Ay. Aa, ölmedim lan ben. <laughs> Ha, tamam ben de geliyorum.
Ben öldüm.
Evet, o kapı değilmiş.
Aklıma bir fikir geldi.
Evet, ne geldi?
Evet. Şimdi bak. Burada lav var. Bu, bu kapının yanında lav vardı.
Evet.
Burada da lav var. Bu da bu kapıda. Ama burada lav yok. O yüzden buraya girelim.
Hadi girelim. <laughs> Ne kaybederiz ki? Evet, çek kolu. Dur, ben dışarı çıkacağım direkt. <laughs> Tamam, çek. <laughs> Aa. Ne oldu?
Ah.
Lav yok. Aa, kapı açılmış. Tamam, doğru kapı. <laughs> Aa, tamam bak, işe yaradı lan. Ne çıktı?
<laughs> Obsidian bloğu gücü.
Oo, obsidian. Bu ne?
Ne?
Sağ tıkladığında lavdan golem çağırır.
Sağa tıkladığında lavdan golem çağırırsın.
Çağıralım bakalım. Aa. Aa, lavdan golem. Oo, yüze bak. Aa, <laughs> Paint Terk. Paint Terk çizilmiş.
<laughs>
<laughs> Bir daha sağ tıklasak bir daha gelir mi lan? Ha yok tabii gelmez, mantıklı. Ama ikimize birden geliyor, çok iyi. Tamam, aa bak hazır burada su bloğu da var.
Aynen.
Sıradaki galiba su bloğuydu. Evet, su bloğu bak, burada hemen su bloğumuz var. Hemen su bloğunun içine girelim.
Evet.
Şak.
Ob obsidian'in içinde su... Ah, ah.
Aa. <laughs> Dışarı çıkmışız.
<laughs>
Su. Ee, altındaki ay, yerin altındaki dört tane kırmızı yüne doğru sırayla bas.
Yerin altında dört kırmızı yöne doğru sırayla bas.
Evet, dört tane kırmızı yüne doğru sırayla. Evet.
Kapıyı niye kapatıyorsun üstüme?
<laughs>
<laughs>
Doğru sırayla bas. Tamam ha.
Yerin altında diyor.
Evet tamam, günler bunlar. Tamam, bas bakalım. Evet, basıyor. İlk blok. Allah. Yanlış, yanlış blok.
O.
Şimdi ikinci ikinciye ben dönüyorum. Hemen nerede? Ş- şurada bir tane, burada da var. Allah. Tamam hocam dur. Ben buldum. Bir bu.
<laughs> Tamam.
Evet, bir bastım.
İki şu, iki şu, iki şu.
Tamam, bu herhalde doğru. İki hangisi? Neredesin?
Bu.
İki o. Evet, bas bakalım. Değil.
Tamam.
Baştan. Dur. Bir hangisiydi? Bir bu.
Bir, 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 bir. İki.
İki.
Bu.
O. Allah.
Değil.
<laughs> Bir bu.
<laughs> İki. Dur.
Hayır, iki o değil. Ona bastın.
Dur, bulmaya çalışıyorum. Ha, iki bu.
İki o. Bas. Ben de şuraya gideyim. Üç bu.
İki bu.
Üç bu. Doğru. Dört.
Dört de bu.
Bu. Aha. Lan. Lan. Boğulacağım.
Boğuluyorum.
Boğuluyorum. <laughs> Boğuluyorum.
Boğuluyorum. Boğuluyorum.
Çık. Çık yukarı çık. Yes yes.
Yatağın içine girdim.
Ya yüzeyi çık.
Ay şey, kapının içine geldim. Kapının içine geldim.
Ha, tamam, yuka- yukarıya su çıkmış. Yukarıdayım ben. Yukarıda sandık var ha, alayım dur.
Yukarıda mıyım?
Yukarıda.
Yukarıda mısın?
<laughs> Buradaymış.
Ha tamam.
<laughs> Gözümün önünde sular yükseldi var ya, bu ne?
<laughs>
Su bloğu. Sağ tıklayınca baloncuk çıkartır. Hadi sağ tıklayalım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık. Bu ne işe yarıyor lan? <laughs> Tamam hadi çık deneyelim. Aa, baloncuk hadi deneyelim. Sağ tıkladık. Aa, uçuyor lan. Sağ tıklayarak uçurabiliyoruz.
Aa.
Lan niye uçmuyor? <laughs> Tamam işte.
Ha, uçuyor. Vurmak lazımmış.
Demek ki bir gaza getirmek lazım. Tamam, bunu da hallettik. Sıradaki ne? Su bloğu içine katman kayası. En sona katman kayası kaldı. O zaman nereye gideceğimizi biliyoruz.
Demir kazmamız var.
Hadi gidelim.
Ha şükür.
Mağara! Aa mağara!
Aa! Mağara!
<laughs>
Aa! Kaç! Velet zombi de geliyor.
Gel dur dur. Obsidian, obsidian bloğu, obsidian bloğu. Dur dur.
Aa, obsidian golem.
Obsidian bloğu.
Şak saldırın. Creeper'a saldırmıyor. <laughs> Creeper'a saldırmıyor.
Creeper.
Evet, katman kayasına ulaştık. Şimdi hazır mısın? İçine giriyoruz.
Bence bunu ben tıklayacağım.
Tamam hadi sen sağ tıkla. Hadi sen sağ tıkla. Ha, evet. Evet ha. <laughs> Katman kayası. Yaratıkları öldür, parkuru geç ve doğru.
Yaratık var.
Lan yaratıklar. Obsidian. Yazıyı okuyamadık, dur. Tamam. Başarabiliriz. Saldırın lan. Saldırın. Allah.
Parkuru geçemeyeceğiz. Ve bunlar kendi aralarında şey yapıyor.
Parkuru. Evet Allah.
Parkur çok zor.
Par Bence başarabiliriz ya.
Parkur çok zor.
Şuradan hava atsak onları. Aa, bunlar havada işlemiyor. O zaman uç. Whee. Tamam. Aa parkur. Lan bu ne lan? Bu çok zor parkura benziyor.
Aa, aa. <laughs>
<laughs>
Kullanmak yasa dışı demedi kimse.
Yani çünkü sonuçta bu güçleri bize verdiler kullanalım diye. <laughs> Böyle doğru kuleyi bul diyordu değil mi de? Doğru kuleyi.
Uç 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 uç. Uç lan uç.
Doğru, nere, neresi doğru kuleyi bul diyordu. Sen ne yapıyorsun lan? Yaratıklar mı savaşıyorsun orada? Gel gel.
Yaratıklarla savaşıyorum. Dur geldim.
Hadi gel, buradayım. Buradayım.
Neredesin? Neredesin? Yoksun.
Buradayım. Gel. Doğru kuleyi bul diyordu. İlk kuleyi. Allah yavaş ya. Yavaş iksiri attı ya. Cadıya bak. Ah.
Aa!
Ah.
Aa!
Ah Creeper. <laughs>
<laughs>
Bir daha <laughs> bir daha deniyoruz.
Arkasında. Yine mi yaratıklar?
Koş! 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 Biz onlara savaşmayalım. Bırak Iron Golem savaşsın. Evet ilk kuleye bakalım. İlk kulede bir şey var mı? Eh. Eh.
Sandık var bir tane.
Sandık var. Aç bakayım ne çıktı?
Hiçbir şey.
Boş. Demek ki o kule değil. Başka şurada bir kuleler var. O ne? Orada mı?
Bir tane daha. Aa, şalkır kutusu.
Aa, aa şarkı kutusu. Tamam o zaman o.
Katman kayası bloğu gücü.
Katman kayası bloğu. Bu ne lan? Katman kayası bloğu gücü.
Dur diğer kulelere de bakacağım ben.
Ee, düşmanları katman kayasına hapseder. Aa, düşmanları katman kayasına hapsediyor. Hadi bunu deneyelim.
Ya hadi deneyelim. Diğer kulelerde bir şey yoktur herhalde.
Allah öldüm. Ölmedim. Bir kalp. Şak. Şak. Oo hepsini öldürüyor lan. Evet. <laughs>
Ben de öldüm. Dur bir dakika bir şey değil.
Evet köye de geldik. Hadi bu güçleri bir daha test edelim bakalım gel. Kimde test edebiliriz? Nerede neyde test edebiliriz?
Oh.
Lan buradaki hepsi her şeyi öldürmüşüz.
Ee, şey bir sıkıntımız var.
Ee... <laughs> Ne yaptın lan? <laughs> Hayır.
<laughs>
Pardon. Eyvah. <laughs> Yaratığı hapsetmiş.
Çok özür dileriz efendim. Efendim çok özür dileriz.
Çok pardon.
Kaç kaç kaç. Polis gelecek, kaç kaç.
Kaç.
<laughs> Çimen bloğuyla kaç.
<laughs> Artık
Çimen bloğuyla kaç.
artık bu işe bir kere kalkıştık. Bunun geri dönüşü yok.
Artık, artık biz suçluyuz.
<laughs> Artık biz suçluyuz. <laughs> Şş, Ahmet, ne yaptın oğlum sen? <laughs> Bundan sonra böyle kaçak hayat yaşamamız gerekiyor.
<laughs>
Ah, neyse evet. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir e, mühendis katil olduk. Bir animenin katil olduk.
Evet.
<laughs> Ve bu arada ya, o çakma mühendis lan, bizim yaptığımız mühendis bir animeydi. Aa dur.
Aa. Aa.
Aa evet. Biz çakma mühendisi öldürdük. Bizim yaptığımız mühendis bir animeydi. Tamam.
Demek ki o maket maket mühendis.
E o bir maketmiş. Maket mühendis. Evet. O zaman iyiyiz. Tamam. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve eğer videoyu beğenmişsiniz daha sonra böyle tür videonun gelmesi istiyorsanız like atıp beğenip yorum yapabilirsiniz. Aynı zamanda olup diğer videolara bakabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sen diyeceğin bir şey var mı?
Yok.
Hoşçakalın. Bay bay. Sağdan çıkan videoları tıklayın. Sağdan çıkan videoları tıklayın. Tıkla videoya. Tıkla gelsin. Tıkla. Çık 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 çık. Sağdan video çıkmayacak. Bak bu benim videom. <laughs> Bu benim videomdan sağdan video çıkmayacak. <laughs>